Farkındalığı yüksek bir çalışma. Keyifli bir çalışma da aynı zamanda. Yani böyle rahatsız edici, gergin değil. Bunun farkına varırken de bence gayet keyifli, neşeli bir çalışma olduğunu söyleyebilirim benim için.
Sorumun cevabını aldım. Geleceği görme kısmı en sevdiğim kısımlardan biriydi çalışma sırasında. Ve o an o oraya gittim. Yani o an başka bir zamana, başka bir alana gittim ve gerçekten o ortamdaydım. Onu yaşadım yani.
Sürprizli bir çalışma oldu. Daha önce yaptığımız çalışmalardan biraz daha heyecan verici geldi. Geldiğim ruh haliyle şu anki ruh hali çok farklı. Yani onun biraz da şaşkınlığı içerisindeyim açıkçası.
Hiç aklıma gelmeyen şeylerin bilinçaltımdan bilinç üstüne çıkması, kendi dilimle, kendi ağzımla <laughs> söylemem çok ilginç geldi. Yol haritamı çizdik ya, o benim için çok önemliydi. Normalde tek başıma yapamayacağım için geldim <laughs> zaten. Ve ona da kavuştum, çok mutluyum.
Çalışmada böyle içim kıpır kıpır oldu. Ee, çok motive edilmiş hissettim. Çok güzeldi.
Huzuru ve mutluluk hissettim. Ee, rahatlamış da hissettim.
Çok memnun kaldım.
Böyle bir şeye inanamazdım biri söyleseydi. Yani bu kadar kafandaki dağınıklığı toparlayıp bir yola sokacağını söyleseler, yani bu kadar zamanda mümkün olur mu ya falan derdim açıkçası. Çok etkileyiciydi. Yani sır vermeyeyim ama çok etkileyiciydi.